Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli cemaat, Kurban Bayramı namazını kılmak için önce niyet ediyoruz. Niyet ettim, üzerime vacip olan Kurban Bayramı namazını kılmaya uydum hazır olan imama diye niyet ediyoruz. Niyet ettikten sonra elleri kaldırarak tekbir getiriyoruz. Allahu Ekber. Ellerimizi bağlıyoruz. Sübhaneke duasını okuyoruz. Sübhaneke duası bittikten sonra tekrardan Allahu Ekber diyoruz. Birinci tekbirde eller yana. İkinci tekbirde Allahu Ekber diyoruz. Eller yana. Üçüncü tekbirde Allahu Ekber diyoruz. Ellerimizi bağlıyoruz. Eûzü Besmele çektikten sonra Fatiha suresini, sonrasında bir tane sure okuduktan sonra rükuya gidiyoruz, secdeye gidiyoruz. Rükûden secdeden kalktıktan sonra tekrardan besmele çekip Fatiha okuyoruz. Bir zamm-ı sure okuyoruz. Zamm-ı sure bittikten sonra Allahu Ekber diyoruz. Eller yana. Allahu Ekber diyoruz. Eller yana. Allahu Ekber diyoruz. Eller yana. Dördüncüsünde direkt rükuya gidiyoruz. Allahu Ekber diyoruz.
Namaz, vakti namaz, dokuz tekbir, iki rekat, vacip olan bayram namazına uyun hazır olan imama.
Ekber. Ekber ve lillahil hamd. Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Ve lillah. Evet arkadaşlar, bir Kurban Bayramı sabahında hep beraber inşallah. Allah'ım tüm Müslüman aleminin Kurban Bayramı mübarek olsun inşallah. Evet, bugün on altı Haziran iki bin yirmi dört yılı Taşköprü Karşköy'ünde bayram namazı sonrası bayramlaşma merasimi. Evet, sıraya girelim bakalım. Seymen emmi başta. Belki Seymen emmi devam ediyor. Ondan sonra baba Hasan'dayım.
Al al abi. Demedim ben size en sondan gelin diye.
Ben Eren'in fikrine uydum.
Oğlum geç şuraya gir. Gir gir gir. Abdü tokalaşma lan, tokalaşma. <laughs>
Bayram yürü, bayram biraz.
Acele etme. <laughs> Nereye yetişiyor oğlum? Hadi gençler hadi. Hadi Ufuk.
El öpüyorum abi bu bayram.
<laughs> Evet. Kuyruk uzuyor uzuyor gidiyor maşallah. Ha, Ramazan iyi kalkmış bu oyunda bağlayın. İyi mi?
Ay maşallah lan aferin.
Acele ettirme uşakları ya. Yavaş yavaş ya.
Birazdan değiştirip dur yürü. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve la akıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin.
Amin.
Ve'fu anna ya kerim ve'fu anna ya rahim. Veğfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Ey bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar olan Rabbimiz, şu bayram sabahında ellerimizi açtık, huzuruna geldik, bizlere kabul eyle ya Rabbi.
Sana hamd ederiz daima elhamdülillah diye. Sana şükrederiz nimetlerin bizlere ihsanıdır diye. Bize ancak sen acısın mümin kullarım diye. Yalnız sana ibadet eder, yalnız senden yardım dileriz. Bizleri kendine kul Habibi Muhammed Mustafa'ya ümmet eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbil Alemin. Rahmetin gazabından üstündür, bizleri rahmetine tecelli eyle. Bazı yüzlerin ağarıp bazı yüzlerin kararacağı o günde bizleri yüzü ak, gönlü pak olan ve sevgili Resulünün Livaül Hamd isimli sancağı altında toplanan kulların zümresine dahil eyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbil Alemin. Şu bayram sabahı yüzü suyu hürmetine hasta kullarımıza acil şifalar, dertli kullarımıza devalar, borçlu kullarımıza edalar ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Vatanımızı, milletimizi ve tüm İslam beldelerini güç yetmez, takat erişmez, yangın, sel, zelzele gibi bütün afet ve musibetlerden hıfzı muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbel Alemin. Bu bayram sabahı yüzü hürmetine Gazze'deki kardeşlerimize, Filistin'deki kardeşlerimize, Doğu Türkistan'daki kardeşlerimize sen yardım eyle ya Rabbi.
Amin.
Onların zafer ulaşmasını nasip müyesser eyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbil Alemin. Kestiğimiz ve keseceğimiz kurbanlarımızı, kıldığımız ve kılacağımız namazlarımızı, yaptığımız hayırlı hasenatlarımızı, ettiğimiz tövbeleri sen kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbil Alemin. Şu bayram sabahı yüzü hürmetine işlemiş olduğumuz bütün günahlardan tövbe ediyoruz. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Sen tövbelerimizi kabul eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbil Alemin. Peygamber Efendimizin dilinden hiç düşürmediği şu dua ile sana yalvarıyoruz. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna. Allah'ım sen affedicisin, kerimsin, affetmeyi seversin, bizleri affeyle Allah'ım.
Amin.
İlahi ya Rabbil Alemin. Bütün peygamberlerin ettiği dua ile sana yalvarıyoruz. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Allah'ım bizlere dünyada ahirette iyilik ve güzellikleri ihsan eyle.
Amin.
Bizleri cehennem azabından koru.
Amin.
Bizi, ana babamızı ve bütün müminleri bağışla ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbil Alemin, evlatlarımızı anasına, babasına, vatanına, milletine, ümmeti Muhammed'e hayırlı evlat olabilmeyi sen nasibi müyesser eyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbil Alemin. Burada yapılan duaları Mescid-i Haram'da, Mescid-i Nebevi'de, Mescid-i Aksa'da yapılan dualarla birlikte fetekabbeleha rabbuha bi kabulün hasenin ayetin sırrına mazhar eyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbil Alemin. Bizleri de duası kabul olunan kulların zümresine dahil eyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbil Alemin. Bizlere son nefeste kelime-i şehadet ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek çene kapamayı sen bize nasip eyle ya Rabbi.
Eşhedü en la ilahe. Amin.
İlahi ya Rabbil Alemin, bizleri nice daha kurbanlara, nice bayramlara erişebilmeyi nasibi müyesser eyle ya Rabbi.
Amin.
Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah.
Amin.
Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Allahümme salli ala Amin.
Bayramımız mübarek olsun.
Amin. Evet, bir kurban bayramı sabahı da bitti. Allah'ım kabul etsin inşallah. Allah'ım nice nice bayramlara ermeyi nasip etsin inşallah. Sağ olun, hayırlı bayramlar. Bayramlar. Durun la, kapma lan. İki şey de alalım, durun la. Evet arkadaşlar, bütün takipçilerimiz hepinize selamlar, saygılar. Evet, bugün on altı Haziran iki bin yirmi dört yılı e, bayram sabahı e, namazımızı kıldık. E, güzel bayramlaşma oldu. Buradan da ben bütün takipçilerimizin, bizi izleyen yurt içi, yurt dışı, e, büyüğünden küçüğüne, büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Bayramlarını kutluyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum. Allah'ım nice nice bayramlara ermemizi Mevlam nasip etsin. Mevlam bu günlerimizi gösterdi. Hamdü senalar olsun. İnşallah dediğim gibi Allah'ım nice nice bayramları bizlere ermeye nasip etsin. Ben de şimdi camiden geldim. Videomun başına geçtim. E, kısa bir video çekmişim. E, sizlerle paylaşmak istedim. Sıcağı sıcağına. Evet. Hepinize iyi bayramlar diliyorum. E, bu aralar arkadaşlar ara ara video paylaşıyorum. E, hastalığımdan dolayı biliyorsunuz biraz sıkıntılı oluyor. Bazen konuşmam beni yoruyor. E, sizden e, idare etmenizi istiyorum inşallah. Evet. Annem daha yatıyor, çocuklar daha yatıyor. Güler'le babam ahıra gitti inekleri sağmaya. Birazdan biz inşallah kurbanımızı keseceğiz. Bilemiyorum kurban videosu çeker miyim, çekmez miyim? Belli değil, ortama göre e, bir şeyler yapacağız inşallah. Çekersek de kısa kısa çekmeye çalışacağım. Evet, hepinize selamlar, saygılar. Bizi dünyanın neresinde izleyen varsa hepsine selamlar, saygılar, hayırlı bayramlar diliyorum.